Hür T V'nin değerli izleyicileri, hepinize yeniden hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün yirmi beş Ekim iki bin yirmi Pazar günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Bir Fosil Bir Fosile başlıklı yazımızı paylaşacağız. Hükümetin etkin ortağı M H P'nin kıdemli genel başkanı Devlet Bahçeli, DEVA Partisine ve lideri Ali Babacan'a siyasî fosil demiş. Bahçeli'nin bu tür benzetmeleri meşhurdur. Parantez içinde söyleyelim, kimin ve hangi partinin ne zaman siyasi mezarlığa gittiği ve gideceği gerçekten önemli. Ama bunu siyaset sosyologlarına ve tarihçilerine bırakmak lazım. Bizi asıl ilgilendiren Babacan'ın bu sataşmalara karşı cevabındaki bir cümle. Şöyle, hukuk değil cezaevi inşa ediyorsunuz demiş Babacan. Gerçekten on sekiz senelik iktidarından sonra da hala yeni cezaevi inşa etmekle övünen bir iktidara ve ortağına söylenebilecek en güzel fosil cevabı bu olsa gerek. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adındaki adaletin nerede kaldığını sorgulayan kurucu AK Partililer ile şimdinin A K P'lileri arasında derin uçurum var. Bu boşluk öyle yeni ve birinci sınıf cezaevi inşa etmekle dolacak kadar kısa da değil. Cezaevlerinde gerçekten suçlular olsa ve daha iyi şartlarda ve ıslah olabilmeleri için yatırım yapılsa kimse itiraz etmez. Ama ısrarla yazdığımız üzere cemaat eşittir terör örgütü denilerek yapılan yargılamalarla mahkum edilenlere de, onların AK Partili veya M H P'li akrabalarına ve dostlarına da bunu adalet diye yutturmak mümkün değil. İktidarını sürdür-, sürdürebilmek uğruna zulme alet ve taraf olan ve hatta bizzat icra eden devlet bürokratlarına dolu, bürokratlarla dolu bir devleti övünerek sahiplenen ya da azıcık adalet ışığı gösteren kendi Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını bile tanımamayı alışkanlık haline getiren bir iktidardan adalet beklemek de zaten fosilden hayat beklemek gibi bir şey. Adını inkar ederek icraat yapmaya devam eden bir iktidarın adalet değil zulüm inşa etmesi de kaçınılmaz. İktidarın etkin ortağının durumu da zaten vahim. Alternatif baro kurulması girişimlerinde de görüldü ki M H P'nin derdi adalet değil, derdi bürokrasideki iktidarını pekiştirmek. Zaten iş ideolojide düğümleniyor. Milliyetçi ve devletçi bir hakimin adalet inşa etmesi zordur. Zira gözü bağlı karar veremez. Kimin haklı olduğunu aramakla yetinmez. Tarafların hangi dine, ideolojiye veya ırka mensup olduğunu da sorgulamak ve kararına gizli gerekçe yapmak ister. Adil olanı değil, millettaşını, ülküdaşını, dindaşını, Cemaattaşını nokta noktayı tercih etmek böyle bir hakimin ideolojik çerçevesinin mecburi sonucudur. Bu sebeple eskiden beri siyasetçiye diyoruz ki, geliniz bu devleti hukuk devleti çerçevesinde demokratik bir zemine oturtunuz. Fosilleşmiş ve dönüşmüş iktidardan bu hususta umudumuz kalmadı. Muhalefetin bunu yapacağını ummak istiyoruz. Yeni anayasa ve yeni denge denetleme sistemi arayışları bunun ön şartı. Muhalefet asıl buna odaklanmalı dedik bu yazımızda. Yazımızın altına yine Sayın Oğuz Yiğiter şu yorumu yazmış. Evet, aslında samimi demokratların önünde altın fırsatlar var. Belki hiçbir iktidarda, iktidarda bu kadar yanlış bir araya birikmemişti. Hak, hukuk, insan hakları, hürriyet temelli demokrasi mücadelesinin tam zamanı. Mazimizde yeniden diriliş ve şahlanışın örnekleri de var. İlla merhum Demirel'in mezardan çıkması mı gerekiyor? Gök kubbeyi başlarına geçirmek için demiş Oğuz Yiğiter. Biz de aynı soruyu soruyoruz ve aynı ihtarı yapıyoruz. Gerçekten muhalefetten bu dönemde büyük beklentileri var bu milletin. Muhalefetin de akıllı siyaset yapması şart. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.